Niye bakıyorsun öyle? He? Ne bakıyorsun? Ahım tuttu diyorsun değil mi? Hı? İçinden gülüyor musun baba? Oh olsun diyor musun? Gitti. Gözlerinde gördüm. Bu sefer kararlı. Irmak bitti. Ettiğini buldun diyorsun değil mi? Ha? Seviniyor musun içinden? Bak, ben de şimdi senin gibiyim. Bedenim burada ama ruhum felç. O olsun diyorsun değil mi? O kız için beni ne hale soktun? Bak sana da yar olmadı diyorsun değil mi? Söylesene baba. Baba bir şey diyeceğim. Baba. Baba.
Ne var lan baba baba baba?
Şey diyecektim. Süleyman amca öldükten sonra fırın da ellerinden gitti. Irmaklar biraz zor durumda kaldı da. Ev sahipleri evden çıkın diyormuş. E'si bizim şu boştaki evi onlara versek. Orada otursalar.
O evin kirasını karşılayabilecekler mi?
Az bir şey isteriz. Yani ederinden daha az.
Ha, sen ırmağa fiyaka yapacaksın diye konak gibi evi 3 kuruşa vereceğim ha. Kendi paranı kazandığın zaman öyle bir ev alırsın, oturtturursun.
Ne alakası var baba? Yazık günah insanlara.
Ha, yazık günah diye değil mi? He? Atlas gittiğinden beri peşindesin. Ne oldu? Var mı bir şey? Yok. Şimdi de benim evimle, benim paramla artistik yapıyorsun o sümüklü kıza.
Baba Irmak hakkında doğru konuş.
Bak bak. Laflara bak. Sen kimsin lan? He? Sen kimsin de bana ayar veriyorsun?
Ayar vermiyorum baba. Irmak benim sevdiğim kız. Onun hakkında doğru konuş. Sözünü geri al.
Alıyorum ben şimdi.
Baba yapma. Kaç yaşında adam oldum yeter artık.
Alacağım.
Baba yapma baba. Baba yapma. Baba yapma baba.
Alacağım. Alacağım.
Baba, baba sözünü geri al baba.
Alacağım.
Sözünü geri al. Baba. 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 Baba yanlışlıkla oldu. Baba uyan. Yardım edin! İskender! Baba uyan. Ne olurdu o gün sözünü geri alsaydım baba ya. Ne olurdu ya?